Sevgili Yaban T V izleyicileri, Cem Kaptan'ın günlüğünde uzaklardan, yani bize göre Ege'den uzaklardan, Antalya'dan sizlere merhaba diyorum. Bugün yirmi iki Kasım Cumartesi. Ee, Antalya'da Akdeniz e, Tarım Bakanlığı'na bağlı Akdeniz Su Ürünleri Araştırma Üretme ve Eğitim Enstitüsü'nde Tarım Bakanlığı yetkilileri tarafından düzenlenen birinci amatör balıkçılık çalıştayında geldik. İki gün süren çalıştayın sonunda güzel şeylere imza attığımızı düşünüyoruz. Arkasından ben dönmeye değil de Antalya'da kalıp balık avlamayı planladım ve bu balık avı programında yanımızda Gaziantep'ten sevgili Ali Kömbe, Mustafa Güneş, ee, Tekirdağ Saray'dan bir tanıdığınız sevgili Ahmet Yazıcı ve tabii Antalya'da bizi misafir eden Emre Etem abimiz var. Bugün birinci günümüz. Umut ediyoruz. Büyük balık umut ediyoruz. Ne olacağını ne biteceğini bilemiyoruz. Ama öncelikle gride, kum gridesi ve devamında avcı balıklar bekliyoruz. Hadi bakalım rast gelsin diyoruz.
Aldığımız istihbaratlara göre bazı yerlerde havanın fena olmadığını öğrendik. Bir şansımız deneyeceğiz. Şöyle bir Finike'ye doğru açılacağız.
Yaklaşık iki yüz kilometre yapacağız mı abi?
Yok, e, gidiş geliş yaklaşık iki yüz kırk kilometre falan yapacağız.
iki yüz kırk kilometre.
Ee, inşallah bakalım verimli, eğer tekneyi indirebilirsek, bir de balık yakalayabilirsek, akşam da onu yiyebilirsek.
İnşallah.
Ehe, bundan güzeli olmaz.
Evet.
Bugünkü programımız bu kadar. Böyle.
Tamam. İyi, hadi bakalım. Hadi rast gelsin diyelim.
Sağ olun. Sağ olun.
Misafirlerimiz gelsin, hep beraber yola çıkalım.
Hepimize rast gelsin. Teşekkür ederim. Ya, havada biraz poyraz var ama e, gideceğimiz yerde poyrazı daha azalacak bir koya gideceğiz.
Hayırlısı, rast gelsin.
Kıs-, kısmet olursa inşallah, yani niyetimiz bir balık yakalayabilmek. Onu da birlikte yiyebilmek. Yakalamasak da önemli değil. Gene balığımızı yeriz.
Şey, hedef balığımız ne olduğunu sen.
Efendim? Yedek, yedek balığımız var.
Hedef, hedef balığımız.
Hedef balığımız, eee, şu an şu aralar kuzu bol.
Kuzu balığı.
Kuzu balığı muhtemelen yakalarız.
İyi.
Kuzu dediğiniz akyam.
Yani eğer denize çıkabilirsek, eee, hedef meralarımıza gidebilirsek yüzde seksen yakalarız.
Değil. Hadi bakalım rast gelsin.
Sağ olun.
Mustafa abi ne diyorsun?
Abi güzel diyorum. Antalya güzel, insanlar güzel, balık güzel. İnşallah günümüz de güzel olur.
Sen de güzelsin, bak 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 bak.
İçimizde en genç hip hopçı arkadaş
No comment.
Ali Kömbeciğim, ne düşünüyorsun? Sen daha önce böyle bir maceran olmuş. O konuda bir anlatmak istediğim bir şey var mı? Aktarmak istediğim bize?
Jig disipliniyle ya.
Evet.
Sana anlat sana.
Kolay mı? Ko- Nasıldır?
Şimdi şimdiye kadar jig denemeyen arkadaşlar için yani jig disiplini ben diyebilirim bu işin en zor tarafı.
Çekmek kolay mı?
Neden dersen çok efor gerektiriyor. Feci bir şekilde kas gücü gerektiriyor. Ee, sabır gerektiriyor. Denizi iyi tanımak gerekiyor. Bunları tanımadan jig yap, e, yapmaya kalkışırsak yanımızda uzman olmazsa çok yani acı sonuçlar da çıkabilir. Onun için tavsiyem el, e, jig, jig yapmaya giderken en az yanınızda bir tane uzman olması gerektiğini düşünüyorum.
O da Emre abi gibi olacak değil mi?
Şu an evet,
Usta balıkçı olacak.
Estağfurullah canım.
usta, usta balıkçı olması gerekiyor.
Ee, bir sürü değerli bir sürü kardeşlerimiz var.
Çünkü çok zor bir disiplin. Takımlar çok profesyonel olması gerekiyor. Basit takımlarla gidilmemesi gerekiyor. E, tekneniz, ekipmanlar çok iyi olması lazım ve en, az, en azından balığı iyi tanımanız gerekiyor. Hangi balığı nasıl süratle çekmeniz gerekiyor. Bayağı bir şeyler öğrendim ustamdan, Emre ustamdan.
İyi, hadi bakalım. Ahmet abi, sevgili Ahmet Yazıcı.
Valla ben Karadeniz bölgesinden geliyorum. Karadeniz ağırlıklı olarak balıkçılık yapıyorum. İlk defa Akdeniz'de olta sallayacağız. Sevgili Ethem sayesinde. İlginç bir deneyim olacak. Kısmetse inşallah yakalarız. Benim hayatımda hiç yapmadığım bir şey. Tamamen uzak.
Çık.
Hem av tarzı olarak hem deniz olarak, iklim olarak bana çok uzak.
Ege'de biz denedik ettik yaptık da Emre abi diyor ki yakalayacağımız balık sevgili Ahmet Yazıcı kadar olacak diyor. Ben Allah biz onu nasıl alırız tekneye diye düşünüyorum şimdi vallahi.
Ben, ben yine de akşam için güvenlik açısından lakerdamı aldım getirdim.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Lakerda varken şimdi balık da yenmez.
<laughs>
Ben balık tutmam o zaman. <laughs>
Denizdeki balığa tava kurulmaz. Doğru söylüyorsun ama gene de içimizde o umut olmasa da balıkçılık yapılmaz.
Evet, evet. Evet.
Ahmet, Ahmet.
Cennet koyundayız ama hava hiç de iç açıcı değil. Beklediğimiz gibi değil. Cennet koyundan çıktık, çok esiyordu hava.
Evet.
Şimdi biraz daha ileride başka bir yere doğru yol alıyoruz.
Şimdi Finike yolu üzerindeki Adrasan e, yol sapağından döndük. Adrasan'a doğru iniyoruz. Ama Adrasan'a gitmeyeceğiz. Biz Adrasan yolundan e, Karaöz mevkisine doğru devam edeceğiz. Karaöz'de konaklayacağız. Kısmet olursa, eğer hava yatarsa da, evet, güzel olursa, evet, denize çıkacağız.
Evet, hava bakıyoruz. Havamız uygun olursa çıkacağız. Olmazsa bugün böyle geçecek.
Olmazsa evet, bugünü böyle geçireceğiz.
Yakın çevremizi tanıyalım turu atmış olacağız.
Evet, gezeriz.
Yarına nasip kısmet diyeceğiz.
Evet. Ethem Bey der ki her işin bir püf noktası var. Hepsini öğretirim ama püf noktasını söylemem diyor. Doğru mu?
Ya yüzde seksenini söylerim.
Ama balığı korumacı olmamız lazım. Yani şimdi bir de o kısım var.
Şimdi şöyle bir durum var. Burada ben
Herkes de avlar da bize avlayacak balık kalmaz bak.
Lagos'ta yakalıyorum. Girit'te da, yani Girida diyoruz biz de. Ege bölgesi ve Akdeniz'in işte Mersin, Adana bölgesi Lagos diyor. Ee, çok yakaladım burada. Yani altmış santimlik, elli beş santimlik, iki kilo, iki buçuk kilo çok bıraktım burada.
Hadi bakalım.
Abi sen öne geçiyorsun.
Dağlarda şey var, kar var.
Ben takım değiştiriyorum.
Biz geldik.
Sen geç öne.
Evet, yüz elli bir metrede bakalım sallayacağız. Ben de yerimi değiştireyim bakalım. Emre Bey'e soruyoruz. Bu misina renklerinin bir özelliği var mıdır?
Cem Bey, bu misina e, gördüğünüz gibi renkli renkli, her on metrede bir renk değiştirir.
Ö
Dolayısıyla da e, ben e, balığı çektiğimde kalan renklerden kaç metre balı-, balığa yaklaştığımı anlayabiliyorum.
hmm, tabii.
Yani atarken değer sayarsan zaten kaç metre indiğini görüyorsun ama ona gerek yok.
Alışkanlık da var. Orada biliyoruz.
Sonar bize zaten gösteriyor.
yüz elli metrede olduğumuzu biliyoruz.
Evet. Bu ipin özelliği çok ince olması. seksen iki kilo çekeri var.
O.
Çekme gücü var. sekiz kat örgüden. Su toplamaz ve sararken ses yapmaz. En büyük özelliği bu. Yani piyasada çok çeşitli misinalar var. Ee, ama ya su toplar, şakır şakır sararken her yerinde su olur.
Evet, evet, evet. Misina da yapar.
Ve, ve ses yapar, gacır gacır gacır, misinadan ses gelir. Ve çekme gücü de binsin bir on beş yirmi kiloluk balık çat diye kopar. Yani marka, marka söylemeyeceğim de e, kaliteli markaların, evet, kaliteli markaların kaliteli, çok kaliteli misinaları var.
Ama bu seksen kiloya kadar marka söylemeyeceğiz zaten.
E, onlar da azıcık tuzlu tabi fiyat olarak ama ucuz etin yahnisi yavan olur hesabı. İyisini kullanmakta fayda var. Ben bunu yani çok kez denedim.
Bu çekiş stilinin bir özelliği var mı?
Ne, ne misinalar denedim.
Sallarken, ederken.
Şu anda e, derin suda ben patlak için veya sinert için attığımdan oltamı ona göre aksiyon vermeye çalışıyorum ve yavaş hareketlerle jigging yapıyorum.
Hmm.
Eğer hızlandırırsam ben bu hareketi, o zaman e, hedef balık akya olur, kuzu veya sarı kuyruk olur, orkinos olur, kılıç olur, torik olur. Hızlı hareketi seven balıklar Bunlar.
Şu anki hedefimiz
Şu anki hedefimiz derin suda attığımızdan yani sinarit olabilir, mercan türü balık olabilir veya lagos olur.
olabilir. Fangir olur, başka türlü olur.
Bu arada demin baktığınızda yüz elli beş metrede durdum.
Evet.
Bizi ee, rüzgar yüz on iki metreye attı.
Hmm, doğrudur. Bu dip balıkları kaç metrelerde geziniyor şimdi? Yani diyelim ki yüz yirmi metredeyiz. on metre, dibin on metresinde mi? Son, son on metrede mi? Son yirmi metrede mi?
O hiç belli olmaz. Dip balığı, yani kırmızı balıklar ee, tabandan otuz metre yukarıya kadar jigi takip edebiliyorlar. Yani
O izleyicilerimiz için çok güzel bir ipucu oldu bu.
evet, yani tabana attığınızda bu tabandan yirmi metre yukarıda veya yirmi beş metre yukarıda bir sinarit atlayabilir, bir tarança atlayabilir.
Teşekkür ederim.
Hiç belli olmaz. Tabanda da atlayabilir. Lagos dediğimiz balık e, dip balığı. Genelde onu zaten sonarda göremeyiz. E, yani çok görükmez.
Gözükmez, taşın içinde de olabilir.
Gözükmez. Yani taşın içinde olur genelde. O zaten tamamen dipte geziyor. Ama o bile zaman zaman e, dipten yedi sekiz metre yukarıda çok kez şahit oldum. Atlayabiliyor. Jigi takip ediyor. Yukarıda atlayabiliyor. Öyle de yakaladım yani.
Çok açsa ne yapsın garibim.
Yani, yani.
Hadi rast gelsin bakalım.
Hadi sağ ol. Da çok sığ suya geldik fakat dipte e, güzel balık çiziyor aslında.
Çok ilginç bir avlanma tarzı.
Bir balık almamız lazım.
Evet.
Hakikaten ben hayatımda hiç tabii yapmadım, bilmiyorum. Bana bayağı ilginç geliyor.
Bizim de alışık olduğumuz bir yöntem değil. Bu sonradan gelme bir yöntem bize.
Evet.
Belki yapanlar vardı, bilmiyoruz biz.
Yok.
Yani afişe etmemiş olabilir.
Gençliğimizde şey İstanbul Boğazı'nda sıyırtma türü zokalarla torik avcılığı falan yapmıştık ama tabii böyle taş balıkları avcılığı konusunda falan hiçbir bilgimiz yoktu.
Bizde yoktu tabii.
Geliyor mu?
Ee, aha geldi. <laughs> Geldi. Geldi. E vallahi muhabbetin ortasında geldi. Biz
Yandan takıldı herhalde ya.
takıldığını mı düşünüyorsun?
Olabilir.
Hala fikriniz takıldığı yönünde mi dibe?
Vallahi onu bilemiyorum. Takılmış da olabilir. Balık da alıp taşa girmiş olabilir.
Aksi istikamete çekiyorsun değil mi?
Derine doğru çekiyor.
Evet.
İnşallah balık çiziyor. Şans işte.
Tabii balık alıp bunun taşın altına girirse kıpırdamadığı müddetçe biz balık olup olmadığını bilemeyeceğiz zaten. Misine koç boynuzuna dolaştık ve çektik ve geliyor ama ucundaki cikkimiz gelip gelmediğini bilmiyoruz. Balık yok çünkü. Belki bir yere takmıştı, onu kurtardık. Belki balığın dudağındaydı. Taşın altındaki balığın dudağını yırtıp aldık. Bilemiyoruz. Her türlü fanteziye açığız bu konuda. Bilemiyoruz çünkü yok.
Ağırlığı hissediyorsundur sen de. Boş gelmiyor gibi yani. Cikin ağırlığı. Kaç gramdı bu cik?
iki yüz elli gram.
iki yüz elli gram. Belki iğne açılmış da olabilir. Belki altta dediğim gibi taşın altındaki balığın dudağın kenarından geçmiştir.
Yem kırılmaz.
Oradan göründü. Evet. Takım sağlam geldi. Gene aynı yere geri geldik. Ethem abi attı gene şeyi.
Malzemeyi
Cikimizi, malzemeyi. Abi yani özel bir sorusu olacak da yani şimdi yemin rengini mengine nasıl karar veriyorsun?
yemin rengine nasıl karar verebiliyorum? Şimdi gelirken değerli abim Ahmet Bey, alabalıkçı Ahmet Bey'imiz dedi ki, ya dedi uçan balıklar görüyorum dedi.
<laughs>
Siz de dediniz ki orkinos dedim palamutları kovalıyor dediniz.
Evet gördüm, palamuta daldı korkun.
Yani o, onu dediğiniz bana yetti. Ben şu anda sardalya rengi e, jikle avlanıyorum. Muhtemelen de bu renkte ben şimdi balık alacağım buradan.
İyi hadi rast gelsin bakalım ya.
İnşallah yani alırız da
Yörede çıkan balıkçıları takip ediyorsunuz ve evet olur.
yaban dostlarına da bir gösteririz yani. Güzel bir anı olur.
Balıkçıda ne çok balık var onun rengini kullanıyorsunuz diye düşündüm ben aslında da doğru söylüyorsunuz.
Aynen öyle zaten.
Biz biz
Evet, balık ne yiyorsa mevsimsel olarak. Karides boldur, kırmızı takarsın. Kalamar boldur, kalamar rengi beyaz fosforlu yemler tercih edersin. <clears throat> Onlar artık sizin tercihinize kalmış. Bunları iyi okursanız iyi avlar yaparsınız. Ama şöyle de bir durum var. Balık azgın olduğu zaman, saldırdığı zaman zaten ama mor da taksan atlıyor, yeşil de taksan atlıyor, hepsini
Evet.
değil mi?
atlıyor. Yani öyle de bir durum var.
Doğru doğru.
Ama bu
Doğru.
Balık çok da seçici olmuyor.
avlanma tarzını gördüğümüzde amatör balıkçılık içindeki çeşitli balıkların avlanmasının başlı başına bir branş olduğunu da fark ediyoruz. Ben yaklaşık yarım asırdır alabalıkçılık yapıyorum. Böyle bir av görmedim, böyle bir avın özelliklerini bilmiyorum. Sorarsanız hepimiz amatör balıkçıyız ama kendi içimizde de branşlaşmamız gerekiyor gördüğüm kadarıyla. Benim çok ilginç gördüğüm bir av tarzı. Benzerini yarım kaldı temin şey, olta şey yapınca. Ee, İstanbul Boğazı'nda eskiden Toriye e, sıyırtma olta denilen o kurşunlu e, zokaları cıvayla parlatarak buna benzer e, vertikal hareket eden, yukarıdan aşağı yani dikey eksende hareket eden e, ağır araçlar, balık benzeri araçlar, yaralı veya e,
Hı hı.
Çapar gibi hareket ettirirdik onu.
Aciz durumda, aciz durumda balık görüntüsü veren araçlarla böyle buna benzer avcılıklar yapıyorduk. Lakin e, bugün Ethem Bey'in yaptığı avcılık, ben aynı e, kendi şeyimde de değerlendirdiğim gibi bir ömüre sığabilecek bir tecrübeyle yapılabilecek bir avcılık. Balığı bulmak, araziyi bilmek, balığı tanımak. Mesela bizim amatör balıkçıların en eksik olduğu konulardan biridir o. Avladığı balığı tanımak. Ben şahit oluyorum. Davranışlarına kadar her şeyini biliyor, her şeyini inceliyor, izah ediyor.
Evet.
Çok takdir edilecek bir şey. Tabii zamanla herkeste olabilecek bir özellik.
Ahmet abi kolay bir şey de değil mi? Bunu böyle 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 bak iki yüz elli gram ucunda şey var diyor.
Çok zor canım. Gerçekten çok zor.
O hala uğraşıyor, çekiyor, çekiyor.
Evet.
Yani bizim dışarıdan gördüğümüz gibi şöyle böyle patlık hemen geldi gitti buldum balığı çektin değil bu iş.
Öyle. Tabii sonra sanal ortamda anlatıldığı gibi de değil. Onu da söyleyeyim. Ee, birçok şeyde yanıltıyorlar insanları. Gerçekten büyük emek ve tecrübe isteyen işler bunlar.
Evet. Güneş batmak üzere. Biz hala cik peşindeyiz.
Balık peşindeyiz.
Yani cikle balık peşindeyiz.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Cikle balık peşinde.
<laughs>
Şu anda topluyorum. Başka noktaya gideceğiz.
Başka noktaya gidiyoruz tekrar.
Burada bir şey bulamadık.
Güneşi batırdık. Ama hala ümit ediyoruz. Bu ümit olmasa balıkçılık işi de olmaz zaten.
Ya.
Öyle mi abi?
Ya.
Ya, ya. Evet, güneşi iyice batırdık. Son denemelerimiz diyebiliriz, bilmiyoruz.
Henüz balıkla karşılaşamadık.
Henüz şey yapamadık. Bir tane cik bıraktık aşağıda. Onu da taşa taktırdık diye düşünüyoruz. Artık kısmet sabaha diyeceğiz ama balığın en iyi atlayacağı zamanlardan bir tanesi de bu saatte olması lazım. E, balık tutamadık. <laughs>
Güvenlik amacıyla lakar da getirmiştik. Onu hazırlıyoruz şimdi. Bu akşam için.
E, yolda anlatmıştınız ama bir daha anlatırsanız.
Tabii kestane karası fırtınasından sonra kuzey rüzgarı estiği bir günde oltayla yakalanıp çırpınmadan ölmesi sağlanan bir torikten yapılıyor bu. Ee, sadece Karadeniz toriğinden yapılıyor. Başka yer, e, Marmara'da ve Ege'de torik yakalansa da denizlerdeki tuz, tuz oranı değiştiği için e, lakarda tam anlamıyla olmuyor onlardan.
Yapılıyor ama nefaseti bu kadar güzel olmuyor.
Tabii tabii. Yani gerçek anlamda geleneksel Türk lakardası sadece Karadeniz toriğinden Yapılan lakerdadır.
Tamam.
Tabii çok daha fazla detayı var. Yıkanması, temizlenmesi, tuzlanması anlatmak burada saatler sürer.
Yenerken, yenirken nasıl yapıyorsunuz? Onu, onu.
Vallahi yenirken şöyle önce e, da, devamlı tuz içinde kaldığı için tuzun belli bir oranda çıkması lazım.
Hazırlanması çok uzun sürüyor. Tamam.
E, klorlanmamış yani çeşme suyu ya da kullanımda olmayan kaynak suyunda belirli suyu değiştirerek bekletmek gerekiyor. E, bekleterek tuzu belirli oranda çıktıktan sonra önce derisi soyuluyor. Kırmızı veya siyah etleri dediğimiz e, şu şu şuradaki etler temizleniyor.
Evet, siz derisini soymaya başladınız. Evet.
E, sadece beyaz kısım kaldıktan sonra e, etin lifleri enine olacak şekilde kesiliyor. Bu da lakerda takozunu e, boyuna keserek e,
Şeker yok abi, şeker.
daha hazırladıktan sonra da bir gösteririz ona.
Tamam, servisini gördük.
Ha, tabii o şekilde oluyor.
Yağ mı yatıracağız, sirkeye mi yatıracağız, zeytinyağı mı?
Sadece zeytinyağı, sadece zeytinyağı.
Zeytinyağı yatıracağız. Tamam.
E, gerçek anlamda lakerdanın yanında sos falan olmaz. Kendi tadı. Çünkü lakerda için bizim kullandığımız şey lakerda yapmak, balık etinden lokum yapma sanatıdır.
Tamam.
Öyle deriz.
Son halini aldı.
Evet, olayın sunum aşaması tabii çok önemli. E, lakerda Türk-Rum ortak yaşantısından günümüze intikal etmiş, ortak kültürün ürünü olan bir e, meze olarak e, sunuluyor. Sunumu çok ilginç. Tabii biz e, İstanbul'un eski Kumkapı e, esnaflarından Kürogap'tan öğrendiğimiz, daha birçok kişiden öğrendiğimiz usule göre o kadar inceliği var ki inanılacak gibi değil. Yani başlı başına bir kültür tabii.
Yemesinin de.
Mesela lakerda sofraya sadece bir sefer geliyor, bir kere geliyor. Yemeğin orta o masanın, e, masada kalma süresinin orta zamanlarında geliyor. E, doyumluk değil, tadımlık olarak ağız tadında bir değişiklik yaratması için geliyor. E, masaya geldiği an masaya vuran ışığın sarı olması gerekiyor. Beyaz ışık eti soluk göstereceği için iştahı kapatır diye.
Biz bugün şanslıyız.
Ben ona bile <laughs> ona bile dikkat ettik. Ee, sadece lakerdanın yanında olması gereken soğan usulen kırmızı soğandır ama Antalya'da şu anda kırmızı soğan bulamadığımız için mecburen beyaz soğanla idare ediyoruz. Burada usulün dışına çıkıyoruz. Onun dışında her şey son derece güzel.
Çok güzel. Bugün yakaladığımız balığı yiyemedik ama yarın sabah umut ediyorum bir şeyler yapacağız.
İnşallah, inşallah.
Yarın lakerda yerine kendi tuttuğumuz balığı yemeyi umut ediyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Hep beraber. Teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Antalya'da elimizden geleni yaptık.
Hava sabahtan hiç müsaade etmedi. Saat üçe kadar zaten imkanımız olmadı. Ee, Gaziantep'ten misafirlerimiz sevgili Ali Kömbe ve Mustafa Güneş'in de uçaklarına yetişmesi lazımdı. Onları üç gibi yol ettik. Arkasından biz balığa devam ettik. Yaklaşık iki saat e, Karaön civarında, Beş Adaların orada, Gelidonya Feneri'nin açıklarında avlandık. İki kere oltamıza balık bindi diye şey yaptık. Birincisini tam bilemedik. En sonunda yüklendik. Ama sadece iğnemiz geldi, balığımız gelmedi fark ettiğiniz gibi. İkincisinde takımın yarısını kaybettik. Sadece misinayla ciki kaybettik tabii ki. Takım kamışımız kaldı. Balık işi, nasip kısmet işi. Yarına ikinci güne bakacağız. Allah bize ne kısmet edecek, ne edecek onu göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. İkinci bölümde buluşmak üzere.